Selam arkadaşlar, ben ve bugün sizlerle Truck Simulator Ultimate oynayacağız. Ne yapacağız? Bugün iki tane tır aldım. Parayla aldım. Oyundaki parayla geldiği için parayla aldım. Bugün Mercedes Benz Actros'u deneyeceğiz. Bir de Volvo'yu. İlk önce Mercedes'i deneyeceğiz. Sonra da Volvo'yu deneyeceğiz. Daha önceden bir Mercedes kullanmadım. Deneyelim bakalım nasıl bir kamyon. Yani hak ediyor mu? Göreceğiz şimdi bunları. Hepsini. Bu arada ben video dışında Volvo'yu kişiselleştireceğim zaten. Haydi bu bir sürüşe geçelim. Bakalım Mercedes'le Volvo ne kadar probitik. Eğer Mercedes eğer çok zor dönerse muhtemelen bu tek dingillerde bence sorun var bence diye düşünüyorum. Hemen işimiz başlasın. O zaman görüşürüz. Evet, işimiz başlıyor, bu işte oynayacağız. Mercedes'imiz burada. Volvo'yu bu turdan sonra deneyeceğim. Ama en sevdiğim Volvo oldu. Ama bir Mercedes'i denememiz lazım. Mercedes'i hiç denemedik. Mercedes'i deneyelim. Sonra da bir Volvo ve Mercedes ile Volvo'yu kapıştırırız bakalım hangisi daha iyi. Ama bence Volvo kazanır yani. Volvo final kamyonu değil mi? Ve ben ne de bu Mercedes'in rahat döneceğini düşünmüyorum. Ben tek dingil kullanamıyorum sanırım Truck Simulator'da ya. Ya hep sadece Truck Simulator'da değil. Benim tablette sesi geliyor. Sesi net geliyor. Evet, ilk önce bir kamyonumuza binelim.
Rota oluşturuldu.
Bir deneyelim bakalım bu kamyonda değişiklik var mı?
İyi yolculuklar diler.
F-Max arasında. Bir konsolumuzu kapatalım. Bu diğer kamyonlardan farklı bu arada, fark ettiyseniz.
Sağa dönün.
Güzel. Uuu, garip bir kamyon. Uçtu zaten.
Düz devam edin.
Mercedes uçtu. Mercedes bak burada bir artı puan alır. Gerçekten rahat dönüyor. Bakalım bugün galibi kim olacak? Ama ben Volvo'yu net denemedim. Şu an Mercedes deniyoruz ilk kez. Ve Mercedes başarılı. Bu arada turları bitireceğiz yani.
Kısa yollar seçeceğim. Böyle kararımı vereceğim. Belki Volvo'yu ben %100 Volvo'yu seçeceğim. Çünkü Volvo bayağı bir iyi kamyon. Benim favorim oldu. Oyunun final kamyonu. Ama bu da bayağı iyi yani. Bu da kötü değil yani. Kötü demek istemiyorum bunu. Ford F-Max'de, Volvo'yu da en çok sevdiğim Volvo, ikinci sevdiğim bu oldu, üçüncü sevdiğim de F-Max oldu. F-Max hayallerimde dönme olayından dolayı artık F-Max gözümde battı yani. 3'e koydum o yüzden F-Max'i, dördüncüde zaten BMC. Hatta BMC fakirler kısmına koyalım. Zaten BMC oyunun başlangıç arabası değil mi? Bak Mercedes bayağı iyi grafikleri. Mercedes bayağı iyi şu anda. Ses de bayağı iyi. Buradan bir artı puan gelir Mercedes'in dönme konusunda ve hızında. Şimdi hızını ölçelim bakalım kaç mı? Bir golsonumuzu açalım bakalım kaç basıyor. En hızlı. Bayağı iyi oluyor. Oha 115'e 117'ye çıktı oha. Bu böyleyse ya bu F-Max'ı düşünemiyorum bile. Hiç zorlamıyor ha. 126 gördü, 127, 128. Oo, kamyon zorlanmıyor ki. Kamyon acı çekmiyor be. Oo, kamyon uçtu yani. Şu an yani sos oldu şey. BMC sos yaptık vallahi. 137, 138 görür mü? 138 çıkıyorsa bu kaç basıyor? Fren, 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 fren. Kamyonu beğendim. Sıra Volvo'da. Bundan sonra Volvo var. Şekilli o.
Şu an sadece dik dik izliyorum yani. Şu ne lan? Altta bir şey var. Oyun kastı bir dakika. Altta ne var? Aha şey silecek var ya hani. Anladınız neyse. Ama ne yapıyorsun lan o? Minibüs. Kornaları böyle iki arabanın da kornası böyle yaptım. Bir dakika bir şey yazıp geldim. Kaydı açtık mı? Hayır ya. Ya. Mercedes testi geç. Mercedes testi geçti. 10 üzerinden kaç veriyorum Mercedes'e? O üzerinden yani 8. Hata 8 ya, hadi hadi. 8 güzel. Kamyon güzel. Mükemmel. Mega. Neyse bir dakika ben bir şey yok. Kamyon. Hadi gelin şimdi Volvo'ya geçelim. Volvo F5. Evet şimdi Volvo F5 alacağız. Haydi bir dakika oyunumuz yüklense. Heh. Geldik. Tek mi çift mi diye soracaksanız tahmin edin.
Zaten yazıyor arkadaşlar ya. Sorsam bile anlarlar zaten. 6x4 yazıyor. 6x4 zaten çift İngilizce olduğunu işaretliyor. Geç. Alalım. Ama ben bunun içini bir arabayı modifiye edelim ya. Bunun gösterdiği iç rengini beğenmedim. Renkler. Plastik renkleri. İlki ne? Hah bu. Hı. Haydi bakalım. Volvo'yu aldık. Şimdi bir şirkete bakalım. Bayağı mutluyum. Çünkü oyunda ilk kez ben traktörü bir şey aldım. Bu kadar daha önce ben böyle kamyon almadım. F-Max'i aldık zaten, artık F-Max tadı kaçtı ya bunları aldıktan sonra. Kendi rüyadaymış gibi hissediyorum ama rüya olamaz. Neyse bekliyoruz, hadi bakalım. Hadi be şirket, hadi be şirket, ne yavaşsın be. Bu arada şirkete her şeyini maksadım. Eksik bir şey kalmadı, sadece işçiler lazım. İşçileri de şimdi alacağız. Bir tane işçi daha alacağız. Toplam kaç arabamız var, bir dakika. Toplam 5 4 tane. Bir dakika. 1, 2, 3, 4. Üçüncü işçimize 3 kamyonu yollayacağız. Mercedes'i yollayacağız. Ford F-Max'i yollayacağız. Volvo'yu kullanacağız. DMC'yi işe yollayacağız. Tek seferde kullanalım Volvo'yu ya. Yok, ilk önce işçileri yollayalım işe. Ben bir işçileri işe yollayıp geleyim. Yolladım arkadaşlar. Şimdi bir tane daha işçi alacağız. Onu da BMC ile yollayacağız işe. BMC ile yollamamız gerekiyor. Bir işçi alalım. Onu da BMC ile göndereceğiz. Volvo'yu biz kullanacağız. Mercedes'e. O Ford F-Max'i işe yolladık. Sırada BMC var. İnşallah yanlışlıkla ben neydi Volvo'yu işe yollamam. Volvo'yu çünkü biz kullanacağız. BMC'yi niye biz kullanacağız? Bu videoya güzel bir beğeni gelirse başka kamyonları da deneyebiliriz. Mesela DAF, Scania, ne bileyim başka türlü kamyonları hep çeşit çeşit deneriz. F-Max Mercedes yerinde mi gitmişler mi? Dur bakalım işe. Bir bakalım. Gitti herhalde ya. Gitti gitti. Ama bu niye böyle araba geliyor?
Oyun buğa girdi ya. Bir dakika bakalım. Mercedes gitmiş. Tamam gitmişler. Tamam ve yollamışız işe. Tırlarımız burada, evet. Şu anda iki tırı işe yolladık. Şimdi bir tane işçi alalım. Güzel bir işçi olsun. 4 işçi mi alalım? Çalışan ara diyelim. Tüm şoförleri bir dakika dur. Şoför diyelim. En iyisini alalım. En iyisi. Hangisi? Bir dakika ben bir şey alayım. Bir sorup geleceğim. Bir işçi daha aldık. Bu arada size bilgi vermek istiyorum. Yıllar, uzun yıllar çalışan, bak 5 yıl mesela, 10 yıl, 5 yıl yazanları alın. Onlar çok önemli ve tecrübeli işçiler. Emir iş bekliyor. Şimdi Emir'i neye yollayalım? Emir'i bununla yollayalım. Aynen. Haydi Emir'ce sen de BMC'yle git bakalım. Haydi bakalım. Şimdi biz de online'da neydi? Bir Volvo'yu kullanalım. Volvo'yu hiç kullanmadık. F-Max bizim kamyon. Bunlardan. Şu an bizim kamyonları toplasak kaç bin TL eder? Bin de etmez ya. O, büyük şans, aman tanrım. <laughs> İşçi sonra alırız. Şimdi buna mı gelelim? Abi sen de çok mutsuzmuşsun ya. Bu ne ya? Biz güzel bir iş bulup gelelim. Arkadaşlar işi bulduk ha. Azerbaycan var aralarında. Altliners. Azerbaycan araba. Can Baba. Tamam bunlar iyidir ya, iyi. Oyunun en zengini benim şu anda. Oyunda hepsini şu klas. Şu Freightliner kötü ya. Freightliner iyi değil. Freightliner fakir arabası ya. Ve zaten Türkiye'nin final arabası. Yani en iyi kamyon bizde zaten. Şu anda bir oyun yüklenince görüşürüz. Aa, kamyon sesi geliyor. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Heyecanlanıyorum. Hiç kullanmadım bir kamyon çünkü. Daha önce kullanmadım. İlk kez kullanıyorum.
Kabul edelim. Başka bir dakika, yol yardıma tıklama gerek var mı ya? Oyun kasıyor, yol yardıma ihtiyaç var gibi gözüküyor. Uçar da bu. Oyun açılması gerek. Oyun uçacak mı zaten bu kamyon zaten belli oldu. Tipler zaten uçacak tipi var yani. Da oyun niye açılmıyor? Açılsa da bir oynasak ya. Haydi oyun ya, biz burada eşek başını mı bekliyoruz? Peki şu an. Açılmıyorsa başka tura mı girelim? Ya başka tura gerek yok ya. Açılmaz, belli oldu zaten. Bu böyle olacak zaten. 2 saat bunun daha uğraşacağına. Bak şunları da temizleyelim. Açılmıyor zaten, niye 2 saatler diyor. Gel şu Truck Simulator'a girelim bakalım. Bir dahaki güzel bir like gelirse Bus Simulator'da belki düşünsenize Bus Simulator para yatırdığımı. Uçak. Ya ama Bus Simulator güzel değil. Çok sevmiyorum ya. Truck Simulator daha güzel. Bu videoya güzel bir like gelirse ileri yıl veya aylarda belki bir Bus Simulator'da bir şeyler alırız yani. Değil mi? Hı. Neyse hadi bir tur alıp geleyim. Tamamdır, online moda girdik şu anda. Her şeyi seçmişim bu arada. Hiç dikkat etmeyin. Her ay hediye aç diye bir tane Mercedes var diye demin. Onun bizde tek İngilizcesi var. Şu adamın işine mi girsek? Yok Rusya. Aa Yakup var. Yakup Çık var aha. Aha tam benlik sergi. Dur dur dur. O açılınca haydi. Serverde en çok Türk var. Haydi bakalım. Heyecanlıyım. Volvo'yu daha çok kullanmadım. İlk kez kullanacağız. Sesi gelecek birazdan. Gürleye gürleye. Hadi çalıştır bakalım Volvo sesini. Alo. Bak gıdıkları seni. Kızıyorum. Aha anladı. Tamam. Onun şimdi bir de açılma derdi açacağız.
Rota oluşturuldu.
Bak haydi ya, haydi haydi hadi iş var. Aga ben hiç dikkat etmiyorum ki.
Abi yol yardım ettik klasik ya. Ne bunları bekliyorsun ki? Aa vallahi biri ışınlanmış zaten. Kim bu? Önümde DAF gibi bir şey var. Ya DAF ya da Mercedes. Önümdeki kamyonun markası ne? Gözünü seveyim ya. Gülmekten öleceğim uşağım. Volvo bayağı iyi ya. Ama çok yavaş gibi gözüküyor. Hadi Volvo, hadi Volvo, hadi Volvo. Uç birazcık. Volvo çok yavaş. Niye bu kadar? Oyunun en iyi kamyonu bile uçamıyor. Hiçbir şey demiyorum. Ben yavaş gidiyorum sanki. Haydi bakalım, burada uçmamın vakti geldi. O yavaş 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 yavaş. Bu kamyon kontrolsüz ya, çok şey uçuyor. <laughs> Ben bu kamyon bu kadar güçlü olacağını düşünmemiştim be. Olduğuna değer. Suriyeli var önümüzde. Mercedes'miş. Eski model. Ben biraz DAF'a benzettim ya.
Bir şey atıyorum.
At at. Aldım zaten kamyonu. Daha ne alayım? Abi Scania ne yapıyorsun ya? Hadi bassın önündeki. Önündeki hangi marka Magnum? Magnum'la hayatın keyfini yaşa. Neyse ya. Basan yok ki. Araba uçuyor gidiyor ya. Kamyon aniden uçuyor ha. Düşünsene hiç beklemedik bir anda uçtuğunu. Abi bu niye?
Arkamdan kim ittiriyor beni? Ben de diyorum arkamdan kim ittiriyor beni ya? Adam araba girmiş. Abi ben nasıl kurtulayım şimdi buradan? Ya gözünü seveyim yaptı şimdi. Güzel bir şey mi ya? İçine sıçayım ben senin Mercedes'ini de ben ya. Adam hiç anlamıyor ki. Allah Allah, uçacağız uçacağız. Yavaş yavaş yavaş. Heh. Vallahi tutamaz ki kamyon. Kadar hızlı ki. Abi o nasıl konu ya? Abi benim konumun arasında takamam. Tamam geldik. Geldik sayılır. Baya iyi. 106, 107, 108. Uçuyor bu kamyon. Kamyonun net hızını ölçemedik sanırım ya. Ay ya. Kamyonun net hızını ölçemedik. Şeyden kaynaklı. Anladınız mı ne demek istedim? Bakın. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Abi hadi kapıyı aç. Abi uçtum ne oluyor? Benim favorim açıkçası ne oldu? Bir dakika. Arkadaşlar favorim Mert Volvo oldu. Bayağı iyi. Başarılı bir kamyon oldu bence. Uçamadık ama olsun. Ben yavaş gittim birazcık. Kamyonun üzerinden 10 veriyorum. Bu galibiyeti kazanan Volvo oldu. Mercedes mi Ford F-Max mi diye soracaksınız. Bu şey seçerim. Mercedes seçerim. Ama Volvo mu Mercedes gibi soracaksınız. İşte, pardon Volvo.
En sevdiğim kamyon Volvo oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bir dahaki Truck Simulator videosunda görüşmeyelim. Hoşçakalın. Bay bay.